Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Spezzy. Upuzun bir aradan sonra birlikteyiz. Bu video diğerlerinden çok farklı. Genellikle son oyuncu craftrise olsun Minecraft videolarından çok farklı bir video olacak. Bu video biraz keyifsiz olacak. Çünkü şöyle açıklayayım arkadaşlar. Uzun zamandır bildiğiniz kadarıyla video çekmiyorum. Her insanın değiştiği gibi, her insanın hayatında olan şeyler gibi benim de hayatımda olan farklılıklar var. Değişimler var, öyle söyleyeyim. Sarı arkadaş geliyor bize. Biz de yavaştan yukarı doğru çıkalım. Çok şey değişti arkadaşlar. YouTube'u bıraktım bırakalı. Daha doğrusu hayatın hiçbir orada oyunu da kazanmaya çalışmıyorum. Kırsın. Şunu bir öldüreyim önce bir ya. Tamam. Dediğim gibi kayıplarım oldu, sevinçlerim oldu, değişik şeylerim oldu. Kendimi tekrardan bir video çekmek için hazırladım. Hazır hissettim kendimi ve bunun bana iyi geleceğine inanarak başladım videoya. Umarım bir şeyler değiştirir. Değiştirmese bile umarım. Hop hop şöyle yaptım. Tamam. Şöyle kırdım. Düştü arkadaş da zaten. Öyle başladım videoya yani kısacası. Umarım sizin de hayatınız iyidir. Beni kaç kişi izliyor, kaç kişi kaldı onu bile bilmiyorum. Öylesine atacağım yani. Kendimi kötü hissettiğim bir dönem. Normalde Minecraft'ta bile girmiyordum, inanır mısınız? Böyle ara ara yeni yeni başlamıştım. Şöyle yaptık mı? Hop. Tamam, senin taş kılıcın var. Seni şöyle aldık mı çok güzel. Şunu da kıralım şu arkadaşı. Nerede doğuyordu? Burada doğuyor. Hop. Hayır hayır. Of, öldük. Yeni parta girelim. Elbette bazı şeyler özel kalmalı, gizli kalmalı. Burada aslında derdimi dökerim. Ama gerek yok. Arkadaşlar çok tecrübeli bir sayılmam hayat bakımından. Hayattan çok yorulduğumu da düşünmüyorum yani. Daha kötüleri vardır. Ama arkadaşlar kendi bildiğim kadarıyla sevmeyin. İnsanlara gereğinden fazla değer vermeyin. En önemlisi sizsiniz. En özeli sizsiniz. Hop. Tamam, ona da vurdum. Çok güzel. Sizden daha değerli bir şey yok. Bunun farkına varın. Bunu unutmayın kesinlikle. O bizden önce çıkacak. Ben şöyle çıkayım. Hop. Nereye düştü o? Ben de sana giderim. Tamam, okey, birbirimizi kıralım. Hop. Tamam. Kimseye gereğinden fazla hak etmediğini değeri vermeyin. Ve sevdiklerinizin kıymetini bilin. Sizi seveni sevin yani kısacası. Çünkü sizin sevdiğiniz olmuyor gerçekten bazen. Sizi seven, sizi önemseyen insanların hayatınızda bulundurmanız her zaman daha iyi olacaktır. Hop hop. Yeşil kardeş, seni kırdım, kusura bakma. Şu an sarıyı da öldürdük, çok güzel. Belki bu videoyu çıkartırız. Fena da gitmiyoruz. Lan sarı kırılmamış mı?
Tamam, sarıyı da öldürdük. Güzel bir şekilde şuradaki şeylerimizi alıp ve kendinizi gerçekten yıpratmayın ya. Değmiyor gerçekten bazı şeylere. İnsanlar çok değişik, hayat çok garip. Lütfen kendinize kötü davranmayın. Belki çok zor bir zamanınızdan geçiyor olabilirsiniz. Senin ama pancım var, ben kaçayım şuradan hocam. Mal. <clears throat> O niye ölmedi? Ah, öldü. Bize de güzel eşya getirdi. Şunu alacağım. Şunu koy, şunu koy. Evet, bu oyunu çıkartsak çok güzel olur. Yanımızdaki adamı hatırlıyorsan onunla ben kaldım. Bu arkadaş bizden daha gelişmiş bir şekilde eminim ki. Şunu da şöyle yapacağım. Hop hop hop. Şuradan en azından kendime bir zırha basarsam iyi olur. İki tane emerald'ımı da aldım. Şuradan bir ateş topu yapalım. Yep yapalım. Şuna basacağız mecbur. Bunu ne diye kullan? Bir tane daha alıp Ender Pearl yaparız. Garantileriz işimizi ölmeye karşı. Bu arkadaş iyi oynuyor ama belli ki. Oy. Nereden geldi o? Ortadan geldi sanırım. 2, 3, 4. Oh. Hop. Evet. Olsun. Olsun, diğer parta geçelim. Evet, bir elde Skywars atmak istedim. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, aslında konuşacak bir sürü şey var. Burada anlat anlat bitmez. Kendinize önem verin. Hiçbir şey sizden daha kıymetli değil. Hiçbir şey bir insanın duygularından, <clears throat> bir insandan kıymetli. Kimse sizden kıymetli değil yani kısacası. Ama siz beni yersiniz burada. Oy oy oy. Oy, sen çok iyisin. Ama beni öldüremezsin. Ah, eğimim kaydı. Oh be. İki canla kurtardık. Şuradaki lavımı almak istiyorum. <clears throat> Tamam, şöyle bakayım ne var. Bir şey yokmuş. Tamam. Belliydi bunun olacağı. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Bu kısa olsun birazcık. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hold me closer, wait love, wait love, hold me closer. Is this the end of our road? 'Cause I can't take this untold. Made me fall for your love. I can't take it enough.